Kaldığım yerden devam ediyorum. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir soru yapmıştık. Bu fonksiyonun tanım kümesini söylemiştik. Tanım kümesi bir, iki, üç, dört dediğimiz şu ilk kümeydi. Değer kümesi karşı taraftaki hepsiydi. Görüntü kümesi de gidilen yerlerdi. B, D ve E'ydi. Tamam mı gençler? Şimdi hadi bakalım. Bunu yapmıştık bu soruyu zannedersem. Evet. Şimdi gelelim şuna. Bunu da herhalde başlamıştık, bitirmiş miydik bilmiyorum. Burada şu yazılım şeklinde sevgili gençler, bakın f üç virgül eksi bir, dört virgül sıfır, beş virgül üçün anlamı üç eksi bire gidiyor demektir. dört arkadaşlar sıfıra gidiyor demektir. beş üçe gidiyor demektir. O beş virgül üç yazdığı şey o yani. Şimdi bir daha söylüyorum. üçün gittiği yer eksi bir, dördün gittiği yer sıfır, beşin gittiği yer de üç. Adam şimdi şurada f üç diyor ya. Şimdi bu f üçün anlamı üçün gittiği yer demektir. F fonksiyonuna üç koyduğum zaman çıkan sonuç eksi birdir. F'de dört koyarsam çıkan sonuç şu karşıda yazandır. Yani dördün yanında yazandır. Şunu x gibi, şunu y gibi düşünün. Koordinat düzleminde de bunları göstereceğiz çünkü. Burası arkadaşlar sıfır. F beşin değeri de kaçtır? üçtür diyoruz. Şimdi bana neyi soruyor bu adam? Görüntü kümesini bul diyor. Şimdi görüntü kümesi ne demekti arkadaşlar? Çıkan sonuçlar, görünen karşı taraftaki değerler. Kimlerdir görüntü kümesi? Eksi bir, sıfır ve arkadaşlar üç. İşte görüntü kümesi budur. Şimdi tanım kümesini bulun demiş. Tanım kümesi dediğimiz şey ilk yazılan adamlardır. Yani üç, dört ve beş sayılarıdır arkadaşlar tanım kümesi. Bir daha söylüyorum. üç, dört ve beştir diyebiliyorum. O zaman tanım kümesindeki elemanların üç, dört ve arkadaşlar beştir dedik.
Hadi bakalım. Gelelim şimdi beşinci örneğe. Beşinci örnek bize ne söylüyor? Mesela bunun şimdi fonksiyonla ne alakası var? Şimdi aşağıdaki grafikte beş arkadaşın ailelerinden aldıkları haftalık harçlık miktarları T L cinsinden verilmiştir diyor. Bu beş arkadaşın birinci öncülde yukarıdakilerde diyor hangileri doğrudur? Bu beş arkadaşın isimlerini aldıkları haftalık harçlık miktarlarına eşleme eşit bir fonksiyondur. Yani bunun anlamı şu. Şimdi herkes bir çeşit harçlık almış haftalık değil mi? Bakın Ali nereye gitmiş? yetmiş almış. Banu ne almış? yüz. Can ne almış? yetmiş. İşte arkadaşlar herkesin gittiği tek bir yer var. Mesela Ela şöyle yapsaydı fonksiyon olmazdı. Ela hem elli lira aldı. Bir de tutup mesela şurada şurayı da karalasaydı. E şimdi elli mi aldı, yüz mü aldı? Belli değil. Hem elliye gitti Ela hem de yüze gitti. Bu olmaz. O zaman fonksiyon olmazdı yani. Oysa şu anda fonksiyon olmasına bir engel var mı? Yok. Ela'nın aldığı para elli lira. Deha'nın aldığı para yüz yirmi lira. Herkesin aldığı para karşısında yazılı yani. Tamam mı arkadaşlar? Diyor ki bu beş arkadaşın isimlerini, isimlerini aldıkları haftalık harçlık miktarına eşleme işlemi bir fonksiyondur. Doğru mu? Doğru diyoruz. Bu verilen Venn şemasında fonksiyon olarak gösterilse görüntü kümesinde dört farklı eleman bulunur. Şimdi görüntü kümesi ne demektir arkadaşlar? Giden sonuçlar, gittiğimiz sonuçlar. Kim vardır görüntü kümesinde? Bana birisi söyleyebilir mi burada görüntü kümesinde kimler var? Görüntü kümesi bir daha söylüyorum. Çıkan sonuçlardır. Burada ne var çıkan sonuçlarda görüntü kümesinde? Söyleyin bakayım. Görüntü kümesinde burada ne var? Kimler var görüntüde? Yani görüntü demek, bir daha söylüyorum, çıkan sonuçlardır. O zaman kimler var? yetmiş var. Yani birileri yetmiş almış. Başka? Bir daha yetmiş iki kere yazmaya gerek yok. Bir kümede çünkü bir adam kere yazdı. Başka kim var? Mesela yüz alınmış. Yani çıkan sonuçlara bakıyorum. Başka ne var? Gidilen yerlerde yüz yirmi var. Başka? elli var. Evet. Arkadaşlar görüntü kümesinde diyor ki dört farklı eleman vardır. Doğru söylüyor. Görüntü kümesinde dört farklı eleman var.
Bu verilen haftalık harçlık miktarı tanım kümesi, arkadaşlar isimleri gönül kümesi olarak seçilen bir fonksiyon yazılabilir. Bu verilenle haftalık harçlık miktarları tanım kümesi. Harçlık miktarları tanım kümesi olsa, gidilen yerler kişiler olsa, bu fonksiyon olur mu? Arkadaşlar olmaz. Niye? Çünkü harçlık miktarı yetmiş ya. Şimdi mesela yüz kime gitmiş? Hani buradan tersten bakalım demek istiyorum. Tersten fonksiyon olur mu? Bakın y, mesela yüz kime gitmiş? Banu'ya gitmiş sadece. Başka yüz alan var mı? Yok. Şimdi yüz yirmi nereye gitmiş arkadaşlar? Deha'ya gitmiş. Ama bakın yetmiş kime gitmiş arkadaşlar? yetmiş kime gitmiş? Hem Can'a hem de Ali'ye. yetmiş iki yere gittiğinden dolayı tersten düşündüğüm zaman o zaman bu bir fonksiyon oluşturmaz. O zaman demek ki üçüncü öncül yanlıştır diyebilirim. Şimdi eğer herhangi bir yerde fx diye bir şey görürseniz esas fonksiyonun işlemsel şekli de budur arkadaşlar. Fx demek f fonksiyonu içine aldığı x'e ne yaptığını anlatıyor. Aynı polinom gibi. Fx x artı iki ya arkadaşlar. Mesela f'te yedi nedir diye bana sorsa ne yapıyor demek ki arkadaşlar? X yerine yedi yazarım, o da dokuz yapar. Bu en basit anlamdadır. Fonksiyonun işlemini böyle metinsel olarak da yazabiliyor bu adam. Nasıl hocam? Diyor ki f fonksiyonu içine aldığı adamın iki fazlasına eşleştiriyor. Evet, bak içine aldığı adamın iki fazlasına eşleştiriyor demek. Yani içine kim yazıyorsanız onun iki fazlasını buluyorsunuz, işlemin sonucu çıkıyor. Mesela şimdi burada adam bana ne diyor? F'te bir nedir? E, F'te bir demek direkt x yerine bir yazmak demektir. O da üçtür. F'te eksi üç nedir? X yerine eksi üç yazarsam cevabım nedir arkadaşlar? Eksi birdir. Şimdi f sıfır nedir diyor. F sıfırı yerine yazarsam arkadaşlar iki olur. Bir f a yaz bakalım diyor. Tamam, yazalım a'yı. Yani x gördüğüm yer arkadaşlar a yazmamı istiyor. O zaman ne yapar? A artı iki. Sonra eksi a yazmamı istiyor. <clears throat> Toplayacağız diyor. X yerine eksi a yazarsam eksi a artı iki olur. Ve bunların toplaması ne yapar? A'lar gider ve dört olur. Şimdi gelelim şuna. F'te önce B yaz diyor. Tamam, X gördüğüm yere B yazıyorum. <clears throat> Ne olur? B artı iki olur.
Sonra ne diyor? X gördüğün yere diyor B artı bir yaz. <clears throat> Tamam. B artı bir, bir de yanında artı iki var. Artı iki. Yani B artı üç oldu. Ama bunun önünde eksi var. O zaman bu öndeki eksi buna komple etki edecek ve ifademiz şöyle olacak. B artı iki. Bu eksi etki ederse eksi B eksi üç olur. Yani şu B'ler gider. O zaman ifademiz eksi bir olur diyebiliriz. Arkadaşlar bakın ben şimdi anlatıyorum. Şimdi kafanıza yatmayan bir yer olduğunda lütfen rica ediyorum hemen durdurun. Ve hocam ben orayı anlamadım. Şurayı niye öyle yaptık dediğiniz yerde lütfen sorun. Bakın bir daha söylüyorum. Bir fonksiyon mesela normal aynı polinom gibidir. F x. Şimdi fx dediği zaman bunun anlamı şudur. Yani fonksiyon x'e ne yapacağını anlatmaya çalışacak. Mesela beş x artı yedi ne yapıyormuş? F makine gibi düşünün bunu. İşte hani diyorum ya bilgisayardaki, telefondaki yazılım böyle bir şey. İçindeki adama ne yapıyor arkadaşlar? beş katını alıp yedi ilave ediyor. O zaman biz de diyoruz ki tamam. O zaman F'te örneğin sekizi bana sormuş olsa x gördüğüm yere sekiz yazıyorum anlamında. O da ne yapar? kırk artı yedi, kırk yedi olur diyebiliriz örneğin. Hadi bakalım gençler. Gelelim şimdi yedinci örneğe. Şimdi diyor ki adam aşağıda tanım ve değer kümeleriyle kuralı verilen ifadelerden hangileri fonksiyondur? Mesela bu bir fonksiyon mudur? Şimdi Z kümesinden alıyor, yine Z kümesine gidiyor. Bu bir fonksiyon mudur? Fonksiyon olabilmesi için her tam sayıyı verdiğim zaman şu Z dediğimiz sayılar kimlerdir arkadaşlar? Tam sayılardır. Fonksiyonun denklemini de şöyle veriyor. X eksi bir. Şimdi ben burada x'e bir yazsam, iki yazsam, üç yazsam hep bir sonuç bulabilmem lazım. Bulabilir miyim? Evet bulurum. Bakın sıfır yazayım, bir yazayım, iki yazayım. Her yazdığım değerde bir sonuç bulabilirim. O yüzden bu bir fonksiyondur diyebilirim. Şimdi gelelim şu ikinciye. Tam sayıları yazarsam diyor, şurası z, z'den nereye gidiyor? Doğal sayılara.
Yani tam sayıları yazdığım zaman hep doğal sayı çıkar mı? Yani tam sayıların her biri bir yere gidebilmesi lazım. Ben diyorum ki bu fonksiyon değildir. Nereden anladınız hocam? Nasıl hemen biz buna karar vereceğiz? Lütfen söylediğime şimdi dikkat. Bunun fonksiyon olmadığını ispatlayabilmek için bir tane örnek bulsak yeter. Nasıl yani hocam? Hani fonksiyon olma şartı şuydu ya arkadaşlar. Tanım kümesinde, yani ilk kümedeki her adam karşı taraftaki kümeye gidebilmesi lazım. Şimdi tam sayılar hem eksili hem de artılıdır ya. Örneğin tam sayılar kümesinden bir eleman seçeyim. Örneğin eksi beşi seçeyim. Eksi beşi ben arkadaşlar yerine yazarsam, fonksiyonda yani eksi beşi yerine koyduğum zaman işlemin sonucu ne çıkıyor? Bakıyorum. Eksi on artı bir eksi dokuz. Çıkan sonuç doğal sayı mı? Doğal sayılara gidecekti. Hayır değil. O zaman buradaki bir tam sayı karşı tarafta doğal sayıya gitmesini istiyordun sen. Bu olmadı. Ama hocam mesela üç versek dört versek doğal sayı çıkar. Tamam da hani fonksiyon olma şartı neydi? Verdiğimiz her adam karşı tarafa gidebilmesi lazım. Tanım kümesindeki her adam karşıya gidebilmesi gerekiyordu. Ben aksine bir tane bile örnek bulsam, gidemeyen bir örnek bulsam, o zaman bu örnek fonksiyon olmadığını ispatlamış oluyor. Şimdi gelelim C seçeneğine. Bu fonksiyon değil yani. C'de ne diyor adam bize? Bakalım şimdi. C'de diyor ki N'den R'ye, yani H diye bir fonksiyon, nasıl F gibi H fonksiyonu almış. Doğal sayılardan reel sayılara gidiyor. Doğal sayılardan reel sayılara şu yazdığı fonksiyon mudur diyor. Yani hx, evet hocam hx dediğin şey ne? bir bölü x eksi üç. Bu reel sayı çıkarmayan seferinde. Diyoruz ki bir yazsak sıkıntı yok. Eksi bir bölü iki. Reel sayı nedir arkadaşlar? Aklınıza gelen her sayı. Karmaşık sayılar hariç. E doğal sayıların hepsinin karşı tarafa gidebilmesi lazımdı. Tamam da üç yazarsam üç nereye gider? X yerine üç yazarsam bakıyorum ki arkadaşlar üçün sonucu bir bölü sıfır, yani tanımsız. O zaman diyorum kardeş kusura bakma, sen bir fonksiyon değilsin. Niçin değil? Bir daha söylüyorum. Tanım kümesi dediğimiz kümeyi burada doğal sayılar almış adam. Doğal sayıların hepsinin karşı tarafta bir yere gidebilmesi lazımdı. Bu gidemiyor. O yüzden fonksiyon değildir diyoruz. Hadi bakalım. Gelelim şimdi buna.
Adam şimdi bize ne söylüyor, ne anlatıyor bir görelim. Bir fonksiyon veriyor. Fonksiyon şu kümeden şuraya gidiyor diyor mu? Hangi küme olduğunu söylüyor mu fonksiyonun? Bakın şema çizmemiş ama daha rahat bir şey yapmış. Diyor ki bak fonksiyon iki nokta üst üste şurada bir küme yapıyor. Eksi iki, sıfır, bir ve üç. Lütfen rica ediyorum bakın güzel dinleyin ve kafanıza yatmayan yeri lütfen bana sorun. Fonksiyon arkadaşlar belki geleceğinizdeki en önemli noktayı teşkil ediyor. Bakın bunu ısrarla söylüyorum. Şaka yapmıyorum. Üniversite sınavı demek, matematik demek. Matematik demek de arkadaşlar fonksiyon demek. Onu bir kere daha hatırlatayım size. Lütfen güzel dinleyin. Anlamadığınız yeri lütfen rica ediyorum sorun. Bakın bir daha söylüyorum. Şimdi ne yaptık biz? F fonksiyonu diyor ki bir küme var. Evet, ilk küme bu. Buradan diyor ok işareti yani gidiyor. Buradaki elemanlar gidecek. Nereye gidecekler? Reeseler. Yani reeseler dünyamız geniş. İstediğimiz yere bunlar gidebilirler anlamında. Fonksiyonun diyor ben sana denklemini veriyorum. Denklemi neymiş? Şimdi ilk eksi ikinin nereye gittiğini yazmıyor. Grafik olarak çizmemiş. Eksi iki nereye gidiyor söylemiyor. Ama f makinesinin ne yaptığı belli. F içine aldığı diyor x'e ne yapıyormuş? iki x artı bir uyguluyormuş. Şimdi sen benden ne istiyorsun? Fx fonksiyonunun görüntü kümesini. Görüntü ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki bütün elemanlar bu makineye atılacaklar. F fonksiyonu ne yapıyorsa buradaki elemanların hepsine o işlemi yapacak ve sonuçlar bulacak. O zaman işte görüntü kümesi bir daha söylüyorum. Tanım kümesindeki elemanları yerine yazarız ve çıkan sonuçlara bakarız arkadaşlar. O zaman eksi ikiyi yerine yazarsam, bakalım makineye atıyorum yani eksi ikiyi. Hani dedim ya bu bir çamaşır makinesi gibi. Bu ne işlem yapıyor? İki katını alıp bir ilave ediyor. Her elemana bunu yapacak anlamındadır. O zaman hatta ben size şöyle söyleyeyim. Hani sizde mesela cep telefonlarında diyelim ki hani şu yüz efektleri vardır ya. İşte yüz efektleri şöyle bir şey arkadaşlar. Oradaki yazılımı şöyle yapıyor adam. Diyor ki mesela x virgül y alıyor. Koordinat üzerinde iki nokta alıyor. Yani iki nokta derken o resmin, fotoğrafın bütün noktalarını x virgül y olarak nitelendiriyor. Diyor ki mesela arkadaşlar buna şöyle bir işlem yap diyor. Atıyorum işte x bölü iki beş y. Şimdi bu yazılımı yaptığı zaman ne yapmış oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bütün x ve y noktaları, yani koordinat üzerindeki bütün noktaları, bakın x'leri hep ikiye böl. X dediğimiz hani koordinat düzleminde x ekseni şudur ya. Oradaki bütün x değerlerini ikiye böldüğü için sizin yüzünüzün fotoğrafı daralıyor.
Y'yi beş katına çıkar diyor. Y'yi beş katına çıkar dediği için ne yapıyor? Y dediğimiz yüksekliktir. Yüzünüz böyle upuzun beş kat uzuyor. Yani hangi fonksiyonu yapmak istiyorsa yazılım ona göre tanımlıyor. Siz orada diyelim ki herhangi bir şeyi tercih ediyorsunuz, bir işlemi tercih ediyorsunuz. İşlemi tercih ederken farkında değilsiniz, bir fonksiyonun yaptığı işlemi tercih etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. İşte yazılımla, cep telefonundaki, bilgisayardaki yazılımlar, program yazılımları hep nasıl bir tanım yapılıyorsa, ne yapmak istiyorsanız fotoğrafa veya dosyaya ne yapılmasını istiyorsanız tanımlıyorsunuz onu X'e ve Y'ye bağlı. İşleme bastığınız zaman o bütün değerlerle o işlemi yapıyor. Hesap makinesinin de arkadaşlar mantığı öyledir. Bakın burada şimdi F ne yapıyormuş mesela içindeki adama? İki katını alıp bir ilave ediyormuş. O zaman eksi ikiyi makineye atarsam, eksi ikiyi koyarsam ne çıkar işlemin sonucu arkadaşlar? F'te eksi iki ne oldu şurası? Eksi üç oldu. Şimdi F'te sıfır yazıyorum. Her elemanı makineye atıyorum. Çıkan görüntülerini buluyorum. Ne çıktı arkadaşlar bu sefer? bir. F'te bir ne çıktı arkadaşlar? bir yazarsam üç oldu. F'te üç yazıyorum bu sefer. üç yazarsam şurası ne oldu arkadaşlar? yedi oldu. İşte çıkan görüntü elemanlarım diyorum. İşte görüntü kümesi, yani biz buna arkadaşlar şuraya mesela diyelim ki A desem komple kümeye F A, yani bütün A kümesinin çıkan sonuçları demektir. Görüntü kümesi kimlerdir o zaman? Eksi üç, bir, üç, yedi. Adam mesela diyelim ki üniversite sınavında şunu soruyor. Diyor ki ben bu fonksiyonu böyle tanımlıyorum. Evet. Diyor ki görüntü kümesindeki elemanların toplamı nedir? Görüntü kümesinde çıkan sonuçlar yani bul diyor ve bunları topla. Toplarsak şunlar gider örneğin. sekiz olur gibi yani. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Ceylin. Ceylin.
Efendim hocam.
Ceylin. <laughs> Baksana. Dün çok gezdiniz mi?
Hmm, Hayır.
Hayır değil mi? Bu Ayşe Naz hemen yoruldu yani.
Hocam o soruda eksi iki x olması gerekmiyor muydu?
Evet. Ben normal iki x'e göre çözdüm herhalde değil mi?
Evet.
Tamam olsun. Siz iki x'e göre çözümünü bulmuş oldunuz, tamam mı? Eksi iki x'e siz yapın. Föyün arkasında cevabı var ya, oradan bakın lütfen, tamam mı? Benim sorumun cevabı artı iki x'e göre olmuş oldu yani, tamam mı? Ben eksi hiç fark etmedim bile Ceylin. Haklısın kesinlikle. Bak bunu <laughs> söylemeniz lazım işte.
Yani eksi iki x artı bir. O zaman eksi iki örneğin yerine atsam, bakın eksi iki en azından bulalım nereye gidiyor diye. X yerine eksi iki yazarsam ne yapar? dört artı bir, beşe gider. Mesela sıfır atarsam ne yapar? bire gider. Mesela bire atarsam eksi iki, eksi bire gider. üçü atarsam ne yapar? Şurası eksi altı, eksi beşe gider. Görüntüler aslında şunlar. Ben az önce kime göre çözdüm soruyu? iki x artı bire göre. Ben şu eksi x bile fark etmedim de. Güzel. Ceylin bak, ben seni konuşturmasam söylemeyeceksin. Şimdi hadi bakalım. Gelelim şimdi buraya. Şimdi bu sorudan ne anlıyorsunuz? Lütfen soruya bir bakın. Sorudan anladığınız şeyi bana söyleyin bakın. Burada bu soru bize sizce ne anlatmaya çalışıyor? Ne dersiniz? Fikri olan var mı? Bakın ben size söyleyeyim. Şimdi adam diyor ki bir fonksiyon tanımlıyorum. F iki nokta üst üste fonksiyonu anlatıyorum diyor. Hangi kümeden hangi kümeye gidiyormuş? A kümesinde, A kümesini bilmiyoruz ama reel sayılara gidiyormuş. Tamam. Ve fonksiyonun denklemsel, işlemsel kısmı şu. F'de x neymiş arkadaşlar? Eksi x artı altı. Şimdi burada A kümesinin elemanlarını koymuş, bütün A kümesini koymuş ve işlemin sonuçları bunlar çıkmış. Yani burası arkadaşlar görüntü kümesidir o zaman. Şimdi burası görüntü kümesi olduğuna göre bana sen A kümesini soruyorsun, baştaki kümeyi. O zaman ben şöyle derim. Madem ki görüntü kümesinde işlemin sonuçları üç çıkmış, beş çıkmış, sekiz çıkmış. Ben de ne yaparım biliyor musunuz? Eksi x artı altıya burada bir şey yazmışsın, üç çıkmış. O zaman sonucu üçe eşitlerim. Bakarım x nedir? Eksi x altıyı karşıya attım. Eksi üç, x ne yapar burada? üç yapar. Demek ki ilk küme üçmüş. üç yazarsam üç çıkıyormuş. Sonra bu da bir sonuç. Yani beşte başka bir sayının sonucu da beş çıkmış. Tamam, o zaman diyorum ki eksi x artı altı, yani denklemde yazılmış ve işlemin sonucu beş çıkmış. beşi veren bir adam var demek ki. Eksi x eşittir eksi bir, x'in değeri de buradan ne yapar? bir. Gerçekten düşünün bakın. Tanım kümesinde üç var. Yani A kümesini ben bulmaya çalışıyorum ya. üç mesela koysak, x yerine üç yazarsam üç çıkar.
bir yazarsam beş çıkar. Şimdi ne istiyorum? sekizi veren kimdir? Onu görmek istiyorum. Yani eksi x artı altı sekiz olsun alan istiyorum. O zaman eksi x altıyı karşıya atarsam iki, x buradan ne yapar? Eksi iki olur. İşte o zaman A kümesi dediğimiz kümemiz üç, bir, eksi iki. Hocam ben bunu kafadan bulsaydım da olur muydu? Olur tabii ki. Yani işlemin sonucunu üç veren kim var? Mesela buranın sonucunun üç çıkabilmesi için kafadan işlem yapabilirsiniz. Buranın üç çıkabilmesi için burada üç yazarsam üç çıkar. beş çıkmasını istiyorum. O zaman x'e bir yazarım. bir yazarsam çünkü şurası eksi bir, bir de altı olur. Sonra sekiz olmasını istiyorsunuz. sekiz olabilmesi için x'e eksi iki yazarsınız. Çünkü eksi iki bir de önünde eksi var. Artı iki, sekiz olur gerçekten. Arkadaşlar siz tahtaya bir not alın. Ben hemen şu yoklamanızı alayım. Yoklamada adını göremeyen olursa arkadaşlar lütfen gruba yazsın. Tamamdır. Şimdi sevgili gençler, hadi bakalım gelelim şu onuncu örneğe. Şimdi onuncu örnek, şunu da yapalım. Öyle bir ara verelim. Şimdi onuncu örnek bize ne söylüyor? Lütfen rica ediyorum bakın. İşte az önce benim kastettiğim şey böyle bir şey. Makine gibi düşünün diyor fonksiyonu. Evet. Aşağıda gerçek sayılar kümesinde kalan fx fonksiyonunun makinesi verilmiştir diyor. Yani x'i buradan atıyor makineye, işlem yapıyormuş makineye. E ne yapıyormuş? Diyor ki a çarpı x artı iki. Yani şimdi bu a'nın ne olduğunu bilmiyorum. Belki iki mesela. iki x artı iki, belki üç katını alıyor x'i. Ondan sonra iki ilave ediyor. Diyor ki bakın makineye üç, makineye atılan eksi üç sayısı beş olarak çıkıyormuş. Yani fonksiyonun denklemi şu ya, bakın çok güzel bir soru işte. Basit, inanın basit. Fx a çarpı x artı iki. Şimdi burada ne oluyormuş? Makineye eksi üç atıyormuşum. Makineye eksi üç attığım zaman Yani x'in yerine eksi üç yazıyorum. O zaman a çarpı eksi üç artı iki. Bu bana neyi veriyormuş arkadaşlar? Bakın beş veriyormuş. O zaman şurası ne yapar? Eksi üç a. ikiyi karşıya attım, üç oldu. A'nın değeri de buradan ne yaptı? Eksi bir oldu diyorum. Yani bu ne demektir? Bir daha söylüyorum. Makineye diyor eksi üç atarsam sonuç beş çıkacak. Yani bu ne demek? X yerine, yani makinenin içerisi f'in içi demektir. X yerine ben eksi üç yazarsam, x yerine eksi üç yazdım ve işlemin sonucunu kime eşitledim? beşe eşitledim. Oradan da a'nın değerini eksi bir bulduk diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir on beş dakika dinlenelim. on beş dakika sonra görüşmek üzere. Hadi bakalım.